Halime seni istiyor.
Beni mi istiyor?
Hmm.
Bu saatte. E, dur bekle, giyineyim de geleyim.
Gel.
Beni çağırtmışsın.
Seninle konuşacaklarım var. Ama yalnız konuşmak istiyorum.
Mühim bir şey mi oldu?
Yardım edeceksin bana. Al şunları. Aralarına kağıt doldurup birkaç deste yap. Gören elli bin lira zannetsin.
Hayrola, birini mi dolandıracağız? Nem var senin?
Yok bir şey. Paraları bir çantaya koy, Sedat'a ver. Haraç isteyenlere götürecek.
Ha, şimdi anladım. Onlar da aldatıldıklarını fark edince Sedat Beyefendi harcayacaklar. Ama nedense bu sefer pişman gibisin. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa onun ölmesine gönlün razı gelmiyor mu?
Bu iş basit bir gönül oyunu değil Abdullah Efendi.
Ama ötekilerin ölümünde böyle üzgün değildin. Sedat'a kıyamaz gibi bir halin var.
Ölürse üzülürüm belki. Alıştım çünkü. İnsan kedisine köpeğine bile alışıyor. Tuhaf bir çocuk. Saf, inatçı, bazen yumuşacık, bazen de dünyanın en tersi.
Vazgeç öyleyse.
Artık çok geç Abdullah Efendi, babamın ölüsü üzerine yemin ettim. Hiçbir şey vazgeçirtemez beni. Sonunda ağlayacağımı bilsem bile vazgeçemem.
Ağlamanı istemem tabii.
Sen benim gözyaşlarımı bırak da dediklerimi yap şimdi. Fazla dalma, çıkamazsın sonra. Seni gören ya Karadeniz'de gemileri batmış ya da aşık zanneder.
Ne gemim var ne de kadınlarla alışverişim. Ortaklarımı düşünüyordum.
Üçü de cennettedirler şimdi.
Böyle peş peşe gitmeleri biraz tuhaf değil mi?
İlki giderken ayağını sürçtü herhalde. Yoksa sıranın sana gelmesinden mi korkuyorsun?
Korksaydım bu mesleği seçmezdim. Biz kelle koltukta insanlarız. Fedailik demek, ölümü peşin kabullenmektir.
Öyleyse düşünme, neşelen biraz. Hadi beni dansa götür.
Bu da vazifeme dahil mi?
Nasıl istersen öyle kabul et.
Akşam çok efkar, kalbim neden kan ağlıyor, bunu bir bilsen sevgilim. Güneş solgun gündüz gece, içimde sen bir bilmece, ızdırabı heceliyor. Sensiz yalnız sensiz içim, gözyaşlarım yağmur gibi yanağımı ıslatıyor. Kollarım bekliyor seni, öpsem
Vazifemi iyi yapıyor muyum?
Fena değil.
öpsem ellerini, yine de sana
Yalnız çekingen duruyorsun. Başka bir erkek olsa göğsünde ezerdi beni.
Dans ettiğim kadına bağlı bu, zevk meselesi.
dudaklarımda,
Benden hoşlanmıyor musun?
avuçlarımda alevsin.
Sana kadın gözüyle bakmadım hiç. Onun için cevap veremem.
Sensiz yalnız sensiz içim, ilahımsın sevgilimsin, sen benim her
Dikkat et, söylediklerin hakaret sayılır.
Nasıl istersen öyle bil.
Sen küstah, terbiyesiz, kendini beğenmişin birisin.
Sen kendini tarif ediyorsun bana.
Üstelik aptalsın da.
İlk defa ağzından doğru bir laf çıktı. Aptalım belki.
Aptal erkeklere tahammülüm yok benim.
Tahammül et diyen kim?
sen neşe veren, seviyorum, sevdim seni. Sen benim sıcak güneşim, güzel tatlı tek eşimdin, kara sevdam sevgilimdin.
Yeter artık, gidelim.
Unutamam asla seni, her gün anıyorum yasla seni, ne olursun dön dön bana. Kollarım bekliyor seni, öpsem öpsem ellerini, yine de sana hasretim. Dudaklarımda bir ateş, avuçlarımda alevsin. Sensiz yalnız sensiz.
Memlekete gideceksin.
Müsaade ederseniz istiyorum. Yirmi yıl emek verdim buraya. Yirmi yıl bu, dile kolay. Yalnız şu son aylar bile yeter zaten. Ardı ardına dört cenaze birden. Eski ortak Kenan Bey'le başladı.
Nasıl bir adamdı bu Kenan Bey?
Ekmeğini yedim. Doğru olmaz şimdi.
Zarar yok, söyle, nasıl adamdı?
Al birini vur ötekini. Zaten para yüzünden yediler birbirlerini ama en gaddarı Kenan Bey'di.
Gaddar mı?
Ölünün ardından laf edilmez. Ama iblisin biriydi aslında. Ee, Allah da işini biliyor. En kötüsü ilk gitti, sonra da ötekiler.
Kenan Bey'in ölümüne üzüldüler mi?
Ne üzülmesi, sevindiler bile. Vallahi hanımefendi, ne yalan söyleyeyim, bana öyle geliyor ki Kenan Bey'in ölümünde bunların parmağı vardı. Yalnız Sedat Bey yoktu aralarında.
Nereden biliyorsun?
Kenan Bey öldüğü gün Sedat Bey Almanya'daydı çünkü.
Almanya'da mıydı?
Hı, evet.
İyi biliyor musun, emin misin?
Vallahi billahi Almanya'daydı efendim.
Güzel gözlerin var Sedat. Çok güzel. Bir ormanın engin derinlikleri kadar yeşil, yıldız yıldız. Ama ne yazık ki körsün.
Patron geliyor. Kağıt!
Sedat! Sedat! Vurdular, benim yüzümden vurdular seni sırık! Seviyordum seni! Deli gibi seviyordum! Aç gözlerini! Aç ne olur, son bir defa bak bana, ne olur!
Açarım ama bir şartla. Bana yüz elli üç öpücük borcun var.
Aldattın beni koca sırık! Görürsün sen!
Tam yüz elli üç tane, kabul mü?
Sana yüz elli üç bin helal olsun!
Var bilmem gülüşünde, çekiyor beni kendisine. Nesi var bilmem bakışında, takıyor beni arkasına. Bir şeyler var besbelli, herkesten bambaşka, beni beni düşüren aşk.